Evet arkadaşlar, bugün amına koyuyoruz.
DBD'nin Herkese selam, ben Ferhat. Yeni bir Dead by Daylight videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzun karakteri Deatslinger yani Tezecel olacak. Direkt sizi bekletmeyeyim, perklerimi anlatmak ile başlayayım. İlk perkümüz Acımasız Fırtına. Bir jeneratör 190 ilerleme kaydederse jeneratör üzerinde çalışan kurbanlar sürekli beceri denemeleriyle karşı karşıya kalır. Başarısız olurlarsa veya tamiri bırakırlarsa 20 saniye boyunca jeneratör kapanır. İkinci perkümüz Işığa Alışkın. Herhangi bir el feneri, maytap, ses bombası, tuzak mayını seni kör etmez. Kör etmeye çalışan kurban ise 6 saniye boyunca haresi gözükür hale gelir. Bu perk'ü sadece böyle hani klik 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 atanlar var ya, onlar için alıyorum. Çok giriyorlar, hoşuma gidiyor. Üçüncü perkümüz Zalim Kucaklama. Her bir kurbanı ilk kez kancaya astığında bir nişan kazanırsın. Kancadan 16 metre uzaklaştığında tüm jeneratörler 10 saniye boyunca engellenir. 4 nişan oluşursan ve kancadan 16 metre uzaklaşırsan mağlup 3 saniye boyunca bütün jeneratörleri engeller ve saplantının haresi 6 saniye boyunca size gözükür. Son ama benim en sevdiğim perk Sonsuza dek arkadaş. Bir kurbanı saplantı haline getirirsin. Saplantı olmayan bir kurbanı kancaya asarsan saplantı 20 saniyede zayıf düşer ve haresi 10 saniye ortaya çıkar tabi. Ama yok, saplantını kancaya asarsan rastgele bir kurban çığlık atar, yeni saplantı ne olur ve konumunu da size belli eder. Eklentilerimi anlatayım. İlk eklentimiz modifiye fişeklik. Arındırıcının doldurma süresini 0.25 saniye azaltır. İkinci eklentimiz yılan ağı. Arındırıcının sarma hızını %2.5 arttırır. Eklentileri sadece almış olmak için alıyorum çünkü öyle çok önem verdiğim bir şey değil eklenti kısmı. Olsun da olsun diye işte. Hadi videoya geçelim bakalım ne olacak. Güzel map, güzel map. Öyle bakalım en azından duruma. Şimdi. Tamam, fark ederdim ama adam biraz enayi çıktı. Aslında şey almam lazım benim karakteri yani. Neydi o? Yaralayınca ekstra uzun sürüyor ya yaralanma iyileşmesi falan. Sen ne kadar hızlandın kız? Eyvan herif. Çok güzel. Yani sana bir pandik şey pardon şey bıçak atalım. Kusura bakmayın. Ne yapıyorsun la? Ya kötü oynuyor diye oynayışına göre şey atmaya çalışıyorum. Ama harbiden kötü oynuyormuş. Eyvallah kral. He? Lan doldurma şeyine girdik ya. Bunların ikisini de base atacağım bu arada. Sonra base'in önünde bekleyeceğim anasını satayım. Hadi bakalım hangimiz daha erkek. Onun ismi ne lan? Naf Naf ne? Oo, dörtlü Rus SVP en sevdiğim.
Böyle şunu da kapatayım bir yandan. Aynen. Sen bitir git. Dörtlü Rus SVP geldi. Bakalım neler olacak. Ananı. Bence ben bu dörtlü Rus SVP'yi buraya asarım. Ojan yapıyor güzel. Gerizekalısın sen. Nereye kaçıyorsun lan eşek? Aynen. Yani en kısa oyunu mu geliyor yoksa? O da hala orada can yapıyor aslanım benim ya. Orada pustu görmediğimi sanıyor benim. Gel sen gel. Yani biraz fazla hızlı bir oyundu. Bu kadar hızlı bitmesini beklemiyordum. Bir dakikada oyunu bitirdim beyler. Bu kadar. Haha, bota düştüler. En sevdiğim. Geç şöyle. Dünyanın en hızlı oyunu geldi beyler. <laughs> Bayılıyorum. Bayılıyorum. <laughs> Yunusları yemeye, dövmeye bayılıyorum ya. Pah! Muhtemelen çok güçlüler veya yeni başlamışlardı ama hani o kadar olmaz ya. Yani aslında bayağı da yüksekler bu arada yani. Perkler mörkler ne? Yo bu arada gayet hani hayvan gibi boyutlar. Boyutları ben kullanmıyorum anasını satayım. Don't try and use English. I don't have to understand your fucking weird. Yazamadım bile sinirimden. <laughs> Bir sonraki yere geçelim. Ben buna bakacağım bu arada. Az önce nasıl oynadık ama. Şimdi Doxypoxki, öbürü de yine Rus bir abimiz. Alaçel, Alaçöl. Sen ne haber bir insansın ya.
Tamam ilk killimizi ilk pardon. Ha ne kadar sal. Ha enayi buldum burada. Neyse ben seni sal. Ne oldu oğlum burada? Şimdi bak ben her şeye gelecekler izle. Aynen aynen. Oha. Ya ben senin ruhunu s**eyim ya. Oyuncu musun şimdi sen? Oh. Çok iyi. Sen tek yiyeceksin şimdi benden. Yemiyormuş. Güzel. <laughs> Akıllı bıdıklar, akıllı bıdıklar. Ha ben de böyle oynarım beyler siz. Başlarsınız can yapmaya. Oh baba. Otur direkt jene ya aslanım benim. Gel şimdi oturursun jene sen. Ya ben sizin oynadığınız oyunu ya. Aferin. Gayet iyi oyuncularsınız beyler. Böyle devam edin oynamaya. Ben de size güzel şakalar yapmaya devam edeceğim, merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Şimdi öbür cenneler. <laughs> Allah'ım sabır. Düş öyle bota, aferin. Öyle bota düşeceksin sen. Oğlum bir sağ sol yapar insan. Kel buraba. Botu alma sıçarım ağzına. Güzel. Böyle vuralım şuna. Dwight abim neredesin? Dwight abi. Dwight abi. Seni şuraya asacağım. Şuraya asacağım bak. Öbür salağı da gördüm orada. Aynen öyle.
Seni şöyle alalım. Sen dördüncü müsün? Seni buraya asalım. Sonra öbürünü almaya gidelim. O bot sıkıntı ama. O bot biliyorsunuz. Ben botlarla oynadığım genelde ne olduğunu biliyorsunuz. Sen 4 değilsin. Öncelikle şuna bir vurayım bir kere. Ne olur ne olmaz. Sesini mesini duyup gelsinler. Sen gel nereye? Sen ne yapıyorsun kral? Gel seni alalım o zaman. Bot şu an o kadar mühim bir mesele değil. Dwight abimizi alalım. Dwight abimiz de bota düşsün. Seni şuraya asacağım. Öbür salak da yerde. Eyvallah adamın yerini gösterdiğin için kral. Sprint bekle. Sprint aferin. Bekletti mi sprinti? Ve kolay oyun. Yani. Ortalama Deathslinger maçı bu kadar sürüyor. Soğan da yerini gördüm. Şimdi hiç dibinde çıkmazsa eğer gidip ona morimizi atarız. Bu oyunu da burada bitiririz. Gel bakalım. Ha yok, mori atamıyormuşuz. Asalım bunu şimdi için dibinde çıkar bunu, biliyor musunuz? Hiç risk atmaya gerek yok. Kaybol. Kolay oyun. Prestijlerimiz bok gibi, bir tane iyi var sadece. Dwight mıymış en iyisi? Yani. Bence o kadar iyi değildi ama bilemedim. Bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.